Gaziantep Futbol Kulübü Süper Lig'in on beşinci haftasında konuk ettiği Aytemiz Alanyaspor'u üç bir mağlup etti. Bu galibiyetle üst üste dördüncü maçını kazanarak puanını yirmi yediye çıkaran Gaziantep ekibi puan tablosunda da üçüncü sıraya kadar yükseldi. Müsabakanın ardından düzenlenen basın toplantısında kazandıkları için mutluluk duyduğunu söyleyen Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Marius Sumudica takımın performansından memnun olduğunu vurguladı.
Çok önemli iki şey var bugün. Birincisi oyuncularım. Oyuncularım gerçekten bugün yürekleriyle oynadılar. Taktiksel olarak ne istediysem sahada onu yaptılar. Benim gösterdiğim talimatlara saygı gösterdiler ve bu maçı da kazandık.
Eu sabia que Alanya gosta de jogar muito com bola.
Rakibimizin topla oynama isteğini biliyorduk.
Nós deixamos eles para ficar com bola e jogamos contra-ataque porque preparamos este jogo toda semana.
E, rakibimize topla oynamasına izin verdik. Sadece kontratağa bekledik. Kontrataklarla da bulduğumuz fırsatları değerlendirip maçtan galip geldik. Herhalde şu ana kadar rakibimize Alanya'ya üç gol atan tek takımı biziz. yirmi dört maçtır rakip ağları sarsıyoruz. Boş geçtiğimiz maç yok. E, iki bin yirminin son maçıydı. Bu galibiyeti taraftarımıza, şehre armağan ediyoruz. Çünkü yeni bir yıl geliyor. Umarım bu galibiyet serisi devam eder. E, kendileri taraftarımıza, şehrimize bir mesaj göndermek istiyorum. E, kulüpten hiçbir yönetici benle alakalı gelecek sene için bir kontrat teklifinde bulunmadı. E, ben de hala bekliyorum bu kontratı.
Eu não quero pedir novo contrato.
Ben e, tabii beklentilerim var.
Só eu quero dizer para eles, para informar, que não Sumudica é pessoa que quer sair do Gaziantep.
Buradan herkesin bilmesi gereken bir şey var. Ben buradan gitmek istemiyorum. Ben bu şehri terk etmek istemiyorum.